Canlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle beraber sadece Kar 98 oynayacağız. PUBG Mobile. Aşağıdan kanalımı desteklemeyi unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Oho, 2-3 kişi atladı şuraya. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Oha! Tek vuruşla. Adamı tek vuruşla vurdum. Bir dakika. Bu şaka mı? Nereden yedim? Arkadan. Oha! Hayır ya, bir rahat bırak beni, neredesin? Ne? Bir tane yedi, nasıl? Hadi bay bay. AVM'si varmış ya. Fark etmedim ben. Neyse, bombayla kill aldım.
O drop'a gelen de var. Aa, benim bir fikrim var. Atla oraya. Adamsın sen. Aa, nereye gitti bu? Ne? Bomba patlamadı, nasıl? Abi parmağım uyuştu ya. Nerede bunlar? Lan nerede bunlar? Aa, gördüm. Sakın gitme, hayır. Lan gidecek zamanı buldu. Orada bir 3 kilim var. Bir dakika. Hadi yallah.
Get in the car.
Ne? Ya nasıl abi, nasıl? Bombayı içeri atıyorum, patlamıyor. Ben ne yapacağım başka? Bunlar. Evet. Heh, bomba da patladı. Obo! Adamı scope açmadan vurdum. Yemin ederim bunu nasıl yaptım ben kendimi bile şaşırıyorum. Abi adamı scope açmadan vurdum. Kur'an çarpsın ben bunu nasıl yaptım kendim bile şaşırıyorum. Aha şurada. Oo, 2 kilim var orada. 5 kilo olacak. AVM var birisinde.
Birisinde AVM var abi. AVM olandan korkacaksın. AVM çünkü çok güçlü ve tek atabiliyor. Abi nereye atlasam ya? Lan bir de alanın tam kötü yere atmış. Aa orada bir... Aa dur dur dur, şuraya atlayacağım, dur. Oraya atla. Hayır ya, hayır ya. Aa biri var. Biliyordum. Bu tarafa gel. Abi alanı öyle bir kötü yere atmış ki PUBG Mobile. Bir tane yedi, şimdi göstermez artık. Şuraya şöyle bir bomba atayım da. Biliyorum o bomba tutmayacak ama. Biliyorum. Bu ölmez ki, seviye 3 kaskı var. Ne? Tek attım lan. Oha! Adamın seviye 3 kaskı vardı. Nasıl tek attım ben bunu? Şaka mı bu? Oha! Yemin ederim nasıl yaptım bunu bilmiyorum. Adamın seviye 3 kaskı vardı, tek attım. Yemin ederim bazen kendim bile şaşırıyorum. Böyle bir nasıl bir yer savaştım. Ama orada birisi var, gördüm. Bombayı geç attım. Oha abi neler yapıyorum ben. Hadi bay bay.
Abi ben ne yapıyorum ya? Şuraya bizi atladı. Şimdi şöyle. Ne? Nasıl gördü lan beni? Abi PUBG Mobile alanı öyle bir kötü yere atmış ki. Bari Skull'un içine atsaydı ya. Çok kötü yere atmış abi alanı. Haydi gidelim. Hadi hadi. Ulan 2-3 kilim gitti. En azından bir kill daha alsam 9 leş olacak. Gördüm birini. Ne? Adam ışınlandı lan. Oha. Ya nasıl kaç? Ya abi nasıl kaçabiliyor bu? Lan sıksana oğlum, niye duruyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Aşağıdan yorum yaparsanız kalp atacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.